B L C Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Şahin Balcıoğlu var. Konuyla birlikte Rıfat, söz sende.
Teşekkür ederiz. yüz yılın deprem faciasının yaşandığı e, ve depremin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ta sanayi ayağa kaldırma çalışmaları devam ediyor. Bugün de depremin seneyi devriyesi tam bir yıl oldu. Peki e, sanayide işler nasıl ilerliyor? Konuğumuzla konuşacağız. Siz de ifade ettiniz, B L C Grup Yönetim Kurulu Başkanı Şahin Balcıoğlu yanımızda. Ama öncelikle hoş geldiniz diyelim. Efendim hoş geldiniz.
Sağ olun, siz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, öncelikle e, bölge ekonomisinin ne durumda olduğunu size sormak isterim. E, atmosferi nasıl değerlendiriyorsunuz şu bir yıllık süreçte?
Öncelikle depremin dediğiniz gibi birinci yılı. Biz henüz daha bu birinci yılın psikolojik travmasını atlatamadık. Çünkü tam bir yıl önce bugün e, kalktığımızda ne olduğumuzu anlamaya çalıştık. Çok az öncesinde, bir ay öncesinde yılbaşı kutlamıştık ve yılbaşı kutlarken çok umutlar beklemiştik. Artık pandemiler, seller, yangınlar vesaireler olmasın. Artık herhalde bitti, bu önümüzdeki yıl rahat bir yıl olsun diye hep dilekte bulunmuştuk ama altı Şubat sabahı kalktığımızda soğuk, kar ve tipi olan bir günde insanlar neyini kaybettiğini bile bilemedikleri bir sabaha uyandılar. Annelerini kaybettiler, babalarını kaybettiler, sevdiklerini, sevgililerini kaybettiler, çocuklarını kaybettiler, e, malını mülkünü kaybettiler, evlatlarını kıştan, soğuktan e, koruyacakları yuvalarını kaybettiler, zor bela yaptıkları, oluşturdukları evlerini yok ettiler. İşleri yok oldu, kazançları yok oldu ve ne olduğunu anlayamadığımız bir süreç yaşadık. Ve bu yaklaşık üç ay devam etti ve üç ay biz gerçekten biz öldük mü, öbürleri mi sağ, yoksa onlar öldü biz mi sağ, biz o travmayla bunu yaşamaya çalıştık. Ee, bir yıl oldu. Ee, hala bugün başka bir e, yasal bir zorunluluğun bir olduğunu öğrendiğimiz bir gün. Kaybettiğimiz insanları bir kısmını biliyorduk ama bir kısmını bulamamıştık. Acaba şehri mi terk ettiler, gittiler mi diye. Ama artık onların da bugün öldü olarak kayıtlara geçeceği bir yıl tamamlandığı bir gün. Çok sevdiklerimiz gitti, çok e, üzüldük, çok acıştık.
Yaşamak artık anlam var mıydı? Yaşamalı mıydık? Bunu herkes kendi kendine sorgulamaya başladı. Çok para kazanmanın bir anlamı var mıydı? Paranız varsa ne olurdu, yoksa ne olurdu? Bunların hepsi cevapsız kalan sorulardı. Ama bir taraftan da işte üç öğün yemeseniz de iki öğün, bir öğün yemek yemeniz gerekiyordu. Ve bunu düşünerek oturup hayatı geçirmenin de bir anlamı yoktu. O zaman bunu unutmanın bir yolu lazımdı. Unutturmanın bir yolu lazımdı. Kendimizi düşünmek, kendimizi dinlemek, kendimizi ölçmek yerine kendimizi hayata bağlayalım, kalan sevdiklerimize bağlayalım istedik. İş yerimizde e, çok sevdiğimiz arkadaşlarımız vardı. Benim için evladımdan çok farkı olmayan insanlardı. E, gerçekten pırıl pırıldı ve bu arkadaşlarımızın o gün binalarının yıkıldığını öğrendik. Arkadaşlarımızın binalarının yıkıldığını öğrendik ve her taraf aynı gün yıkılınca maalesef hiçbir şeye doğru düzgün yetişmek mümkün olmadı. Ve o günlerde hep beraber gidip enkazda elimizle moloz çekmeye ve bir ses, bir insan çıkartmaya çalıştık. Çıkartamadıklarımıza üzüldük ama onların da cenazelerini almak, onların da naaşlarını alıp bir e, mekanı olsun, gidip Fatiha okuyalım istediğimiz bir yer olsun istedik. Ve bütün kurallarımız değişti. Biz daha önceleri gün batımından sonra e, cenaze defnedilmezdi Maraş'ta. Ben bu uzun ömrümde hiç görmedim ama bu beş gün, on gün, yirmi gün e, biz sürekli gece saat on ikilerde, birlerde cenaze defnettik. Sürekli gittik. Mezar kazacak insan olmadığında kendi arka, yakınlarımızın, sevdiklerimizin mezarını biz kazdık. E, defnini yaptık, duasını ettik. Ama dediğim gibi hayat devam ediyordu. Bu insanları, bu e, bizim kardeşlerimizi toparlamak gerekiyordu. E, işe gelin dedik. İş yapmak için değil, e, işte gelmek, bir mesaiye gelmek, servise yetişmek, e, gelip burada arkadaşlarını görmek, arkadaşlarımızı görmek, e, sonra burada işte bir kutuyu alıp bir kenara koymak. Bunlar o gün çok istediğimiz şeyler değildi ama dediğim gibi arkadaşlarımızın kafasını dağıtmak istemiştik. Daha sonra işimize hadi başlıyoruz dedik. Oturduk, hep beraber konuştuk. Bütün arkadaşlarımızın birçoğu, yıkılan işletmeler vardı. Harap olan, ayağa kalkamayacak olanlar, onlar bıraktılar. Öbür az hasarlı olan arkadaşlarımız bunları toparlamaya çalıştı, uğraştı.
E, gayret etti. Çalışanıyla, patronuyla hiç ayrı bir kefe yoktu. Çünkü artık patronun odası, çalışanın işte bilmem neyi yoktu. Artık herkes aynı kategoride, aynı yerdeydi. Herkes el ele verdi. Herkes bir ucundan tuttu. Zor gündü, zor bir aşamaydı. Unutabilecek miyiz? Unutamayacağız. İstesek de unutamayacağız. Unutmayı da çok istemiyoruz. Çünkü civata bulamıyorsunuz. Çünkü bir tane dükkanda civata kalmış, diğerleri yıkılmış. Oradaki civata bir avuç civataya da on tane işletme talip olmuş. Böyle bir garipliklerdi. Ve biz sekiz ay sonra hiçbir şeyimiz yok dediğimiz işletmemizi sekiz ay sonra açabildik. Ama e, çalıştık, para kazanabildik mi? Hayır, para kazanamadık. dört ay hiç para kazanmadık. E, çalıştık, yaptık, ettik, işte arızalarımızı giderdik vesaire. Ama arkadaşlarımızın morallerini birazcık, o çok kötü olan morallerini iyi hale getiremedik ama çok kötü halden çıkarttığımızı düşünüyoruz. Çünkü işe artık odaklanmıştık, yapalım edelim diye. E, iş çalışınca bazı şeyler, problemler de geliyor. İşte şunun şurası olmamış, burada hata çıkmış. Oraya odaklanınca artık kendimizi düşünmekten birazcık alıkoymuştuk. Ama tabii ne kadar yapabildik orasını bilmiyorum. Çünkü buradan giden arkadaşımız akşam eve gidiyor. Ee, işte henüz barınacak bir yeri yok. Konteynerde kalıyor. E, konteynerde çok da öyle aman aman e, bir saltanat, bir şatafat yok. Ancak barınabiliyorlar. E, zaruri ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri. İnşallah yakında bitecek. Yani el ele verirsek bitecek ama bürokrasi, yazışma e, bizi çok zorluyor. Yani şu günde isteriz ki bizi bürokrasiye, evraka boğmasınlar. Çünkü evrak kalmadı. Bilmem neyin evrakı yıkıldı, enkazın altında çöpe gitti. Biz sorumlu olabiliriz, biz taahhütte bulunabiliriz, biz yapabiliriz ve biz Kahramanmaraş'ı çok kısa bir sürede, eğer engel olmazsa, bu bürokratik engel, yani engel dediğim kimse bize engel değil ama bir, bir şey imzalatmak için gidip bekliyorsunuz. O sorumluluk alamıyor, oradaki deprem olmuş, doğal olarak alamıyor. Böyle uzayıp gidiyor bazı şeyler. Bizim taahhüdümüzü doğru ve geçerli kabul edip bizim önümüzü açabilir yetkililer. Eğer açarlarsa biz Kahramanmaraş'ı daha hızlı ayağa kaldırabiliriz diye düşünüyorum.
Efendim tabii bölgedeki o bir yılı çok güzel özetlediniz. Teşekkür ediyorum bu konuda ama özellikle bölgedeki fabrikaların e, çalışma kapasitesini de size sormak isterim. E, siz de burada e, bir fabrikadayız. E, ihracat odaklı çalışıyorsunuz.
E, sanayide bu anlamda işler nasıl ilerliyor?
Şimdi e, Kahramanmaraş'ı şu yönüyle dikkat etmenizi öneririm. Bizi dinleyenler varsa, e, bu konuda karar vericiler varsa onlara da özellikle söylemek istiyorum. Kahramanmaraş'ı tek başına düşünürseniz ihmal edebilirsiniz. Çok da önemli değil diyebilirsiniz. Ya işte Kahramanmaraş ne yapalım, yetiştiremedik diyebilirsiniz ama işin ekonomik boyutu öyle değil. Depremden önce yani iki bin yirmi iki yılında Kahramanmaraş e, Türkiye'de üretilen ipliğin yüzde otuz beşini üreten bir kent. Kahramanmaraş Türkiye'de üretilen denimin yüzde otuz sekizini üreten bir kent. Örgü kumaşta yüzde on beş, dokuma kumaşta Türkiye'nin yüzde on beşini üreten bir kent. Ee, altın işlemeciliğinde İstanbul Kapalı Çarşı'dan sonra Türkiye'nin en büyük altın işleyen kenti Kahramanmaraş. Züccaciye sektöründe tencere, tava, çaydanlıkta Türkiye üretiminin yüzde yetmiş dördü Kahramanmaraş'ı işlenen bir kent. Dolayısıyla ben bu bulunduğumuz işletmeden dolayı tekstille hepsini anlatmayayım. Tekstilde düşünürseniz olayı, Kahramanmaraş kendisine üreten bir kent değil. Kahramanmaraş iplik konusunda, kumaş konusunda Denizli'nin, İzmir'in, İstanbul'un, Bursa'nın, Çorlu Çerkezköy'ün, Adapazarı'nın ham maddesini üreten bir kent. Eğer Kahramanmaraş çalışmıyorsa, Kahramanmaraş iplik konusunda, kumaş konusunda Denizli'nin, İzmir'in, İstanbul'un, Bursa'nın, Çorlu Çerkezköy'ün, Adapazarı'nın ham maddesini üreten bir kent. Eğer Kahramanmaraş çalışmıyorsa buraların ham maddeleri yok demektir. Bu iki sonuç doğurur. Ya arz talep dengesinden fiyatların yükselmesini ya da yerine ikame ithal mal gelmesini. İthal malın gelmesini de hükümet çok arzu etmiyor, dolar gitmesin diye. Dolayısıyla fiyatlar artacak. Bu bize ne getirir? Biz pazarda tek başına bir oyuncu değiliz. Bütün ülkelerle yarışıyoruz ve bizim fiyatlarımız, yüksek fiyatlarımızla rekabet edemeyince bizim en yakın rakibimiz ki çoğu yerde Çin, bizim müşterilerimize gelip bunları hemen satıyorlar ve bizim müşterilerimiz de böylece gidiyor. Bizim bu yüzden üretmemiz lazım. Ama üretmek dediğimiz şey insanla olan bir şey. İnsansız olmuyor. Ben daha önce birkaç e, televizyon programında da söyledim.
Bizim desteğe ihtiyacımız var ama bizden önce bizim çalışanımıza destek verilmesini arzu ettim. Şöyle bir bizim arkadaşlarımızın önerisi oldu. Devlet bir işçiden kesinti olarak vergi ne alıyorsa üzerine biraz daha koysun. O zaman on bin liraydı, on bir bin liraydı, şey, on bin beş yüz liraydı asgari ücret. Oradan örnekle on iki bin lira versin buradaki işçiye dedik. Bu devlet için bir kayıp mı? Görünürde evet, on lira bir kayıp ama bu kaybı devlet karşılamayacaktı. Ben ödeyecektim. Nasıl ödeyecektim? Ben çalışıyorsam, şimdi Maraş'ta insanların e, yarısı gitti. Başka şehirlere gitti. Kimisi çocuğunun okulu için gitti. Kimisi ev bulamadığı için gitti. Kimisi depremden korktuğu için gitti vesaire. Bu arkadaşlarımız buraya gelse, çalışsa, bizim üretimimiz artsa biz ihracat yapacağız, fatura keseceğiz ve K D V ödeyeceğiz. Yani rakamsal hesapla biz devlete yirmi beş ödeyeceğiz. Devlet onunu burada çalışan işçiye ödeyecek. Devlet gene karlı. Eğer ben çalışmazsam fatura kesemem. Fatura kesemezsem devlete bir vergi ödeyemem. Gelir olmayacak. Dolayısıyla bu bir döngüydü. Bu aynı zamanda ticaret kafasıyla müşterimizi kaybetmemekti. E, müşterimizi korumak anlamıydı. E, biz bu isteğimizi hala yineliyoruz. Hala e, duyurulmasını arzu ediyoruz. Eğer burayı cazip hale getirilirse çalışanlar açısından bu herkesin kârına olacaktır diye düşünüyorum.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olunuz. B L C Grup Yönetim Kurulu Başkanı Şahin Balcıoğlu sorularımızı yanıtladı.